İlk kez geceyi Türklerin evinde geçirmek zorunda kaldığımızda nerede yatacağımızı kestirmekte oldukça güçlük çektik. Ev sahibinin bir tek yemek yediğimiz odası, yanda küçük bir mutfağı ve karısıyla birlikte yattığı başka bir odası daha vardı. Başka yerde de ne karyola, ne yatak, ne peyke, ne sandalye görünüyordu. Zira Türkler dünyada bir odayı en az eşyayla dolduran insanlardır. Birdenbire bir hizmetçi belirdi, duvara gömülmüş bir dolabı açtı ve yataklarımız için gerekli her şeyi dolabın içinden çıkardı. Üç yatak hazırlamak için yemek yediğimiz kerevet üstüne çok ince ve çok sert üç döşek serildi. Döşeklerin üstüne birçok örtü yayıldı ve her birinin üstüne ikinci bir örtü daha serildi. Her yatağın kendi yastığı vardı ve sabah kalktığımızda aynı hizmetçi bütün bu eşyayı bir anda toparlayarak operada dekor değiştirenlerin hızıyla dolaba koydu. Köyde geçirilen günlerin gecesinde yaşanan yüklüğün odadan odaya taşınması töreni ve yatak kapma mücadelelerini hatırlatıp burunları sızlatan bu sözler Fransa hükümeti tarafından botanik araştırmaları yapmak üzere bin yedi yüz yılında doğuya gönderilen Tournefort'a aittir. Ve bugün tüketimi ihtiyaçtan çok yarış konusu haline getiren bizlerin gösterişten uzak sade geçmiş yaşantısına ışık tutar.